Günümüz insanının hayattaki en büyük paradoksuyla başlayalım. Büyük ihtimalle tarlada çapa yapmadınız, sırtınızda taş taşımadınız veya bir antilopun peşinden kilometrelerce koşmadınız. Muhtemelen günün büyük bir kısmını bir sandalyede, klimalı bir odada sadece parmaklarınızı kıpırdatarak geçirdiniz. Ancak akşam eve döndüğünüzde hissettiğiniz şey hafiflik değil. Sanki bir savaştan çıkmışçasına kemiklerinize kadar işleyen ağır bir bitkinlik hissediyorsunuz. Üstelik bu yorgunluk, yatağa yattığınızda uyumanızı sağlayan o tatlı fiziksel yorgunluk gibi de değil. Zihniniz hala dönüyor. Vücudunuz gergin, yani yorgun ama uyanıksınız. Peki, fiziksel olarak neredeyse hiçbir şey yapmayan bir beden nasıl olur da iflas etmiş bir batarya gibi hissedebilir? Cevap, sahip olduğunuz biyolojik donanım ile içinde yaşadığınız modern yazılım arasındaki korkunç uyumsuzlukta gizlidir. Bu durumu anlamak için kendinizi son teknoloji bir spor araba, mesela bir Ferrari gibi hayal edin. Bu makinenin mühendisliği tek bir amaca hizmet eder, o da hızdır. Motoru kükremek, tekerlekleri asfaltı yakmak ve rüzgarı yarmak ister. Ancak modern hayat sizi bu muazzam motorla günün yirmi dört saati adım adım ilerleyen o boğucu şehir trafiğine hapseder. Gaza basamazsınız, yol alamazsınız ama motoru da kapatamazsınız. İşte gün boyu hissettiğiniz o açıklanamayan stres aslında boşa dönen motorunuzun yarattığı titreşim ve hararettir. Bu mekanizmanın neden var olduğunu anlamak için plazaların ve asfalt yolların olmadığı bir zamana yüz bin yıl öncesinin savanlarına gitmemiz gerekir. Atalarımızın dünyası acımasızdı ama basitti. O dünyada beynin tek bir görevi vardı. Sizi yarına sağ salim çıkarmak. Bu yüzden beynimizdeki tehdit algılama merkezi, amigdala, aşırı hassas bir duman dedektörü gibi evrimleşti. Çalıların arasında bir hışırtı duyduğunuzda beyniniz asla iyimser olmaz. Bu rüzgardır ya demez. Beyniniz işini asla şansa bırakmaz. Her zaman en kötü senaryoya oynar. Bu kesinlikle bir aslan. Buradaki hesap çok basittir. Eğer sizi ürküten şey sadece rüzgarsa ve siz kaçarsanız kaybedeceğiniz tek şey üç beş kalori olur. Belki biraz da komik görünürsünüz. Ama eğer o gerçekten bir aslansa ve siz kaçmazsanız bir daha hata yapma şansınız kalmaz. Tarih sahnesinden silinirsiniz. Doğa sizin mutlu olmanızla değil, hayatta kalmanızla ilgilenir. İşte bu yüzden zihnimiz sürekli tehlike aramaya ve en ufak çıtırtıda alarma geçmeye programlanmıştır. İşte o tehdit algılandığı an vücudunuzda muazzam bir sıkı yönetim ilan edilir. Biz buna savaş ya da kaç tepkisi diyoruz ama aslında bu biyolojik bir kaynak transferidir.
Beyninizdeki C E O yani mantıklı düşünen ön korteks devre dışı kalır. Yönetimi güvenlik şefi olan ilkel beyin devralır. Vücut derhal acil olmayan tüm yatırımları durdurur. Sindirim sistemi kapatılır, bağışıklık sistemi askıya alınır, hatta üreme ve yaratıcılık fonksiyonları çöpe atılır. Tüm enerji rezervleri, şeker ve oksijen tek bir noktaya, bacak kaslarınıza ve kalbinize pompalanır. Vücut kendini süper bir askere dönüştürür. Bu kısa süreli, patlayıcı ve hayat kurtarıcı bir tasarımdır. Tehlike geçtiğinde ise alarm susar, askerler kışlaya döner ve vücut kendini onarmaya başlar. Ancak hikayenin trajediye dönüştüğü yer tam da burasıdır. Beyninizin o ilkel güvenlik şefi modern dünyayı okumayı bilmez. Onun için dişli bir kaplan ile patronunuzdan gelen öfkeli bir e-posta arasında hiçbir fark yoktur. Trafikte sıkışmak, ay sonu gelen yüklü bir fatura, sosyal medyada gördüğünüz üzücü bir haber veya birinin size attığı ters bir bakış, beyniniz bunların her birini hayati birer tehdit olarak kodlar ve her seferinde o aynı kimyasal kokteyli, kortizol ve adrenalin damarlarınıza pompalar. Vücut size bağırır. Hadi saldır ya da kaç. Ama siz ne yaparsınız? Hiçbir şey. Ofis sandalyenizde oturmaya, o toplantı masasında gülümsemeye veya trafikte direksiyonu sıkmaya devam edersiniz. Biyolojiniz size hareket et derken sosyal kurallar size dur der. İşte o yakılması gereken muazzam yakıt kullanılmadığı için vücudunuzun içinde birikir. Damarlarınızda dolaşan o aşırı şeker ve yağ zamanla damar sertliğine ve göbek çevresinde yağlanmaya dönüşür. Sürekli baskılanan bağışıklık sistemi yüzünden en ufak rüzgarda hasta olursunuz ve en kötüsü beyindeki C E O sürekli kilitli kaldığı için odaklanamaz, basit kararları bile veremez ve tahammülsüzleşirsiniz. Yani o trafikte bekleyen Ferrari'nin motoru sonunda hararet yapar, dumanlar çıkarmaya başlar ve en sonunda conta yakar. Biz buna modern tıpta tükenmişlik sendromu diyoruz. Peki bu biyolojik kapandan çıkış yolu nedir? Çoğumuzun yaptığı hata, stresi zihinsel bir sorun sanıp onu düşünerek veya kafaya takmayarak çözmeye çalışmaktır. Sakin olmalıyım diyerek kendinizi telkin edersiniz ama bu işe yaramaz. Stres zihinde başlasa da sonuçları itibarıyla somut, fiziksel bir yüktür. Damarlarınızda biriken bu biyolojik atığı sadece düşünerek veya sakinleşmeye çalışarak vücuttan atamazsınız. Vücudunuza tehlike geçti, savaş bitti, güvendesin mesajını vermenin en kesin yolu o biyolojik döngüyü fiziksel olarak tamamlamaktır. Yani bedeninize ürettiği o enerjiyi harcadığınızı hareketle kanıtlamanız gerekir.
Bu kanıt eylemdir. Damarlarınızdaki o kimyasal fırtınayı dindirmenin yolu onu bastırmak değil, serbest bırakmaktır. İster ciğerlerinizi patlatırcasına koşun, ister perdeleri çekip kimse yokmuş gibi dans edin, isterseniz o derin oh nefesini ciğerlerinizin en dibinden çekin. Bedeninizin ihtiyaç duyduğu dil, hareketin dilidir. Atalarımız avdan sonra ateş başında toplanıp dans ederken sadece eğlenmiyorlardı. Biyolojik saatlerini sıfırlıyor, ruhlarını hafifletiyorlardı. Bizim unuttuğumuz ama bedenimizin hala ezbere bildiği kadim sır budur. Şunu asla unutmayın. O hissettiğiniz gerginlik bir zayıflık değil, içinizdeki potansiyel gücün kükremesidir. Bedeniniz sizi hayatta tutmak için mükemmel işleyen bir mucize. Sadece yanlış çağda, hareketsiz bir dünyada, yüksek devirli bir motor gibi sıkışıp kalmış durumda. O stresi düşmanınız sanmayın. O sizin hayatta kalma yakıtınız, yaşam enerjiniz. Siz paslanmak, durmak veya park halinde beklemek için tasarlanmadınız. Siz engelleri aşmak, yol almak ve kendi sınırlarınızı zorlamak için yaratılmış bir tasarım harikasısınız. O halde o enerjiyi içinize hapsetmeyin. Hareketsizlik pas tutturur, eylem ise parlatır. Şimdi o motorun hakkını verme, o gücü özgür bırakma ve gerçekten yaşadığınızı hissetme zamanı.